Arkadaşlar merhaba. Huawei Çözüm Merkezi'nden Birkan ben. Bugün sizlere WhatsApp mesajlarınızı Android'de nasıl yedekleyebilirsiniz? Bunun hakkında yardımcı olmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ki WhatsApp'ta yaptığımız konuşmaların geçmişi telefonlarda saklanıyor. Ancak telefonumuzun kaybolması, çalınması veya yeni bir telefona geçiş durumları olabiliyor. Sohbetlerimizin kaybolmamasını garantiye almak için yedekleme işlemini yapmanızda fayda var. Bunun için izlememiz gereken yollar da şu şekildedir. Öncelikle WhatsApp uygulamamızı açıyoruz. Daha sonrasında sağ üst köşede bulunan 3 noktaya tıklıyoruz. Buradaki ayarlar menüsüne giriyoruz. Ayarlar menüsünde sohbetler seçeneğini tıklıyoruz. Daha sonrasında alt seçeneklerde mevcut olan sohbet yedeğine tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz yeşil renkteki yedekle kısmına bastığınızda bütün sohbet geçmişlerinizi Google Drive'ınıza yedekliyor. Daha sonrasında isterseniz Google Drive yedekle sekmesine bastığınızda günlük, haftalık, aylık olarak da otomatik komut verebiliyorsunuz. Alttan ikinci sekmede yer alan yedekleme bağlantısını Wi-Fi seçmenizi öneririm. Çünkü hücresel veride daha çok veriniz kaybolacaktır. Teşekkür ederim.